Merhaba arkadaşlar. Komşum beni sürekli terasta görüyor ve sen buna çiçek dikersin dedi. Bana verdi. İnanamadım <laughs> tabii görünce. Hem birazcık mahcup oldum. Ama çok da hoşuma gitti böyle ince düşünceli olması. Ne olduğunu da soramadım bunun, aslında bir an çekindim. Sanki bir şeyin kapağı gibi sepet. Çok güzel. Ben bunu şimdi deterjanla bolca bir yıkayacağım. Sonra boyayacağım, yenileyeceğim, dökülen yerlerine yapıştıracağım. Aslında birçok işlem gerekiyor. Tabii yıkadıktan sonra çok güzel kurutacağım. Birkaç gün en az. Bu tarz şeyler <laughs> bende bir heyecan yapıyor. Çok mutlu oldum aslında. Bakalım, görelim nasıl olacak. Arkadaşlar ben sepetimi yıkadım, kuruttum. Şöyle birazcık tamir ettim. İple çok fazla açılmış yerleri aslında bir tür elimle geçirerek diktim. Ee, daha sonra birçok yerini böyle silikonla alttan üstten yapıştırılacak yerleri yapıştırdım. Yani aslında elimden geldiği kadar sağlamlaştırdım. Hani çöpe gitmek üzere olan bir sepeti yine bir nebze yüzde seksen tamir ettiğime inanıyorum elimden geldiği kadar. Fakat burada daha önceden tabii ki lekeler olmuş. Bunları çıkaramadım hiçbir şekilde. Çıkacak bir madde değil, boya gibi bir şey. O yüzden de eskitme yapmaya karar verdim. Bu bir eskitme boyası. Çikolata rengi. Biraz da koyu bir renk olsun istedim. Aslında direkt eskitme yapmayacağım. Hani bir tür bu boyayla boyayacağım. Ama böyle e, şey olarak boyayacağım. Yani tamamen rastgele boyayacağım. Yoğun bir boya değil. Sadece şu çirkin görüntüleri götürmek amacındayım. Bu şekilde yine kalacak kendi dokusu. Çünkü çok beğeniyorum bu eski sepet dokusunu. Bu nedir acaba? Çok merak ettim. İnternette baktım, araştırdım. Komşumu da tekrar göremedim, soramadım. Hani bu nedir diyemedim. Hiçbir şey bulamadım. Acaba böyle eski küfelerin e, kapağı mı? Bir şeyin kapağı mı? Bilen arkadaşlar yazarlar umarım. Amacım birazcık bir görüntü vermek.
Bayağı ama uğraştım. İple diktim her yerine. Bunu kurtarmak istiyorum. Terasında yerini alsın istiyorum. Evet, birazcık da böyle bir e, kına yeşilim var. Bu rengi de çok seviyorum. Araya hafif böyle yosunlaşmış. O çok koyuluğu kapatacak hem. Bir yosun görüntüsü verecek. Amacım biraz e, yine eski tarz olması ama biraz da böyle renklerinin hoş görünmesi. Tamamen <laughs> süngerli. Boya konusunda uzman olan arkadaşlar bana ne söylüyordur acaba şimdi? <laughs> Fikirleri nedir? Fırçam yok, boyam yok. Ancak gerçekten o istediğim rengi aldım. Evet. Böyle. Bence güzel oldu. Asıl burada yapmam gereken işlem birazcık o yerleri kamufle ettim. Asıl yapmam gereken işlem, ben dışarı çıkacağım ve sprey vernikle harika bir şekilde içini dışını her yerini vernikleyeceğim. Böylece korumaya alacağım. Arkadaşlar her yeri güzelce vernikledim boyadıktan sonra. Gerçekten her yerim vernik oldu. Biraz da rüzgar vardı, sıkıntılı oldu. Bunu biliyorsunuz, bu sac ayağı üzerinde ateş yakılıyor. Ben pazarda bunlardan alıyorum beş liraya ve saksı altlarıma kullanıyorum. Çok sağlıklı oluyor. Altından su geçebiliyor. Hani terası yıkarken problem yaşamıyorum. Aslında ben bunu e, duvar için süs yapacağım. Yani e, duvara bir saksı yapacağım öncelikle.
Fakat şu anda mevsimi değil, havalar aşırı sıcak. Benim zaten bir şehir dışı seyahatlerim olacak, geleceğim. Kontrol edemeyeceğim bitkileri. Bu yüzden de şu an yine de kullanabilmek için harika bir e, bunu succulent ve kaktüs masası yapmayı düşündüm. E, sac ayağının üstüne koydum. Böylece yıkarken hiçbir problem yaşamayacağım. E, hani su akıp ve gidecek. Islansa bile e, zaten e, üzerinde çok güzel bir vernik yaptım. E, yüzde doksan oranında koruyacak o vernik onu. Ben de bunu böylece bu köşede de zaten çiçekliğim yoktu. Tamamen boştu. Bu köşeyi böyle bir e, güzel e, dekor etmeyi düşündüm. Şimdi beraber yapacağız. Benim böyle bir fantastik saksım vardı. Denedim. Tam oldu içine. Çok hoşuma gitti. Abisi tepeden bir çek. Fantastikleri görsünler. Bunlar arkadaşlar böyle harika oluyor. Yavru daha bunlar. Benim yavrularım bir büyüsünler. Böyle marketten alınan e, çerezlikler bunlar. Bu çerezliklerin içerisine minik kaktüsleri dikiyorum ben. Fikir olsun. Çok da güzel oluyor. Fakat altları delik hepsinin. Bu köşede e, yazı geçirecekler. Daha sonra da farklı bir videoda onları dönüştüreceğiz. Şöyle güzel minişleri alayım. Önceden organize etmedim. Tamamen şu an yapıyorum. Bu konserve kutumu da şuraya alayım. Aslında bu tarz köşeler yapmayı çok seviyorum. Bir de kuşumuz şurada dursun abisi. Buraya da bir konserve kutusu koyayım. Arka taraflar çok güneş almayacağı için en arka kısma koymayacağım. Ama şu şekilde o kızları da şuraya minik bir kız koyayım.
Arkadaşlar bu şekilde bir müddet kullanacağım. Böyle bir güzel bir köşem oldu. Birazcık uzaktan al abisi. Böyle bir köşem oldu. Burada çiçekliğim de yoktu. Şimdilik bunu succulent ve kaktüs masası olarak kullanacağım. Ama sonbaharda harika bir duvar saksısı olarak tekrar dizayn edeceğim. Umarım e, bu şekilde e, beğendiniz. Zaten yağmur almayacak burası. Yani sepetim ıslanmayacak. Aynı zamanda e, çok fazla sabah güneşi alıyor bu bölge. E, sabah yaklaşık saat on bire kadar. Bu aşırı sıcaklarda da e, çok aşırı güneş de almayacak. Sepet bir miktar e, o ısıyı yerden kesecek. Zaten altta sac ayağı var. Onu bir e, ayak olarak kullandım. Aslında mini bir masa oldu benim için. E, ileride altına demir yaptırıp belki böyle sadece bunu masa olarak bile yaptırabilirim. Çok hoşuma giden bir parça oldu. En azından e, tekrar yenileyebildim. E, tekrar en azından birazcık tamir edebildim. Hani e, kullanılabilir hale getirdim. Aslında birinin çöpe atmak üzere olan bir nesneyi e, çok severek böyle bir köşe yaptım. E, eminim gelip gidip bakacağım şimdi ben buraya. E, daha birkaç küçük minik objeler de eklerim. Minik çiçekler eklerim. Hatta getireyim. Madem burayı böyle kaktüslerden bir köşe yaptık, şu köşeye doğru koyayım. Burası da çünkü yeterli güneş alıyor. Bu kız da burada görünsün. Böylece güzel bir köşem oldu. Ee, sevimli. Aslında biraz da rustik. Benim terasıma da uygun. Sonbaharda da yeniden dizayn ettiğimde zaten farklı bir şekilde kullanacağım. Böylece sıkılmayacağım. Biraz uzaktan al abisi. Böyle gelip geçip yanından bu köşeyi seyredeceğim. Sizlerle paylaşmak istedim. Hem zaten çiçekliğimde olmayınca böyle güzel oldu. Burası boş alanım çok çünkü benim. Fikirlerinizi açığım. Sonbaharda ne yapalım bunu? Ben duvar süsü ve duvar saksısı yapma taraftarıyım. Ama farklı fikirler doğabilir. Eğer yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum.